R harfinin dil terapistinden sonda nasıl kullanılır? Kemer,
Kemer.
Kemer, peynir, pey, nir,
Kemer. Per. Peynir. Peynir.
ciğer,
Ciğer.
kaşar,
Kaşar.
lider, kömür, mantar, memur, bulgur, bahar, asker,
Lider. Kömür. Mantar. Memur. Bulgur. Bahar. Asker.
bahar, anahtar,
Bahar. Anahtar.
ağır,
Ahır.
kemer, doktor, çatır,
Kemer. Doktor. Satır.
biber, berber, duvar.
Biber. Berber. Duvar.
Aferin sana Alparslan.
Bay bay.